Arkadaşlar merhaba, yine ben. Bu ses kaydını yeni uyandığım anda çekiyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu turnuvada final maçından önceki iki önceki maçım. Önceki maçın gerginliği, korkusu, heyecanı üzerinde olan bir maç. Ve bunu nasıl toparladığımızı sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden bu videoyu atıyorum çünkü böyle şeyleri sevdiğinizi düşünüyorum. Ben de turnuva içi konuşmalarını çok severdim. Şöyle bu maçın hikayesi de arkadaşlar şu. Önceki maçta biliyorsunuz 4 escape almamız gerekiyordu. Yani 4 kişi kaçmamız gerekiyordu. Bu maçta da aynı senaryo var. Ya ancak biz önceki maçta ben bir detaydan bahsetmedim. Eğer belli sayıda kişi asılsaydı ve biz 3 kişi kaçsaydık yine kazanıyorduk. Bunda öyle bir şansımız yok. Bunda direkt 4 kişi kaçmamız gerekiyor. Yani bayağı zor durumdayız. Katil tarafında çok iyi oynayamadık. Bu yüzden de Survivor'da sırtımıza çok daha fazla yük bindi. Ve bizim bunu dediğim gibi kazanmaktan başka şansımız yok. Bakalım nasıl bir maç olmuş. Dediğim gibi final maçını da biz hani turnuvayı kazandık bu arada arkadaşlar. Finalde oynadık, kazandık. Final maçını da görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Onu da yüklerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Birleşelim Baran.
Benim yok lan, benim değil kalsın.
Tamam gidiyorum. Seyfin oradaydı değil mi hocam?
Beni koyuyor. Evet.
Tamam tamam Mami'nin jen'e geri dönüyorum.
Yani ikinci blink
Dur 3'ü kaldı.
Mami
3'ü kaldı.
atmadı amına koyayım ya.
oyala Mami, Mami oyala. Mami o jenin geliyorum Mami.
Can yapıyor musun Mert? Mert, Mami'nin can yapıyor musun?
Yapıyorum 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 yapıyorum.
Tamam çektim. Buldum
Çektim oraya.
Beni yola, beni yola zaten biter ya.
Kanka buradan uzaklaşsaydın Mami buradan kanka.
Yıldayım ben seni.
Düşme.
Yılla yılla.
Mami buraya gelmeyecek.
Ya çüş amına koyayım ya.
Zaten biter sayısı bu kadar şey olmaz ya.
Mami buraya gelmeyecektin.
Aldı, aldı, aldı.
Mert tutuyor mu?
Hayır oğlum Mami canında.
Tamam oğlum bağırma.
Yok ya bir şey değil.
Eğer ikiden bitirir 6
Kanka uzaklaş.
Buraya getirmeyeceksin ya.
Ya kanka dedardıma vurdu
Kanka
kalırız.
amına koyayım ya.
bana mı geliyor?
Evet.
Baran gidip alsana can yapayım lan.
Öleceğim köşede öleceğim. Ya gideyim.
Lan neresi burası? Bir de
Daha bitmedi.
Yapacak bir şey yok.
Senin delin var mı?
6 oldu. 5 oldu oğlum.
Aa.
5 oldu. Tamam ben bir jene oturdum şimdi.
Ha, hayır artık yani ben.
Hayır oğlum benim aktif değil. Hocam bitmese kalkın. Bak. Hook'a astı. Astı. Bitmiyorsa kalk. Bitmiyorsa kalk. Bitmiyorsa kalk. Bitmiyorsa kalk. Tam oraya geliyor. Emre abi senin canın kaç?
Daha yeni başladım lan %15.
Ah be abi.
Kanka senin bu arada ojeni bitirirsen 3 can çok yakın kalıyor.
Ben almıyorum, ölürüm yoksa.
Alma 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 git.
Şeyimiz yok ya.
Mami can bitir. Mami can bitir.
Bitiyor mu Mami canım senin?
Kanka yeni başladım.
Ha o jeneratöre geri döneydin. Bana uzaklaş ya.
Alabileceğiniz mi?
Deliverance yok mu?
Hayır ya.
Aktif değil mi? Sende mi lan bu?
Yok yok.
Baran'ı öldürecek ya. Baran'ı çıkartacak. Baran ölürse GG bu arada maç.
Bana gel.
Baran ölürse Baran ölmemen lazım.
Mami al. Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum Mami'ye.
Yok.
Ben gideyim almaya.
Kanka ben jendeyim şu an.
Bana gel abi, bana gel.
Emre yok.
Bana gel abi.
Emre abi seni üzerine getiriyor.
Baran görünme. Baran görünme.
Ama Emre abinin üzerine gidiyor. Kalsın.
Tamam git. Kemple birazcık zaten göremiyorum lan. Evet arkamda. Hemen abi al. Hemen lütfen ikiye geçirme. Boralım var. Tamam.
Emre abinin jene gitmedim, bak jene oturdum.
Ben de.
3, 4, 5.
Tamam, verdim eline, verdim eline.
Emre abi çok güzel şey atarsan maç kazanabiliriz bu arada.
Oğlum ama jene getirmeyeyim diye uğraşıyorum.
Ben Muhammed'i kenara gördüm. Getirme abi.
Ver
Baran yanında bir tane
Tamam
sen
daha var.
bende değil, saldı beni, saldı beni. Yo. Bakayım. Saldı beni herhalde, saldı beni. Göremiyorum, göremiyorum şu an. Yo.
Ortaya geldi, ortaya geldi. Bak 5 dakika şey. Eğer ben ölürsem bu arada maç bir daha oynanacak. Riot olacak. Tamam mı? Benim ölmem lazım seni bitirip bak. Söylüyorum size. Ya da bak.
Ben şu an jendeyim.
Oğlum sen ölürsen bitmiyor ya, sanmıyor.
Sen öyle sanıyorum biter. Mal 6 ult oluyor kanka, bir olmuş oluyor.
Ha tamam tamam tamam.
Can bitmiyor mu?
Ölmemen lazım.
Can bitmiyor mu hala?
Yapıyorum.
Bitiyor mu can?
Baran geri gelsene, orada jen yapıyordum.
Tamam geliyoruz geliyoruz.
Katil.
Çabuk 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 gel gel gel, sen de gel, sen de gel çabuk.
Sen
Emre çok iyisin, devam et kanka. Kanka
Benim yerime biri.
Saldı beni herhalde. Saldı beni herhalde.
beraberlik de olur bak, beraberlik de olur.
Saldı beni herhalde.
Evet beraber.
Emre getirme buraya. Burada jen yapıyoruz.
Buraya gelme abi, buraya gelme.
Kanka saldı beni, saldı beni. Ulan saldı beni diyorum ya.
Tamam gelmiyor. Gelmiyor buraya, gelmiyor buraya, gelmiyor buraya.
Eğer böyle biterse maç kazanıyoruz bu arada.
Tamam bitti bitti bitti, jen bitti.
Yıllansak mı hayır vardır ama.
Buraya gelecek direkt. Şu an bir dakika, nasıl kazanıyoruz şu an?
kapılara.
Direkt açıyorum, direkt açıyorum kapıyı.
Yok kapıyı ben de can yapıyorum.
Hayır hayır, o kapıyı açtırmaz. Sanmıyorum.
Abi kapıya geldi, kapıya geldi.
Aynen.
Gidin diğer kapıyı açın ya.
Tam gidiyorum. Bir dakika.
Tamam diğer kapıdayız.
Kanka kaç kişi kaçarsak kazanıyoruz şu an? Bana bir söyleyin.
Kanka 4 kişi kaçmamız lazım.
4 kişi kaçmamız lazım abi. Biz kurban olmamız lazım. Bu verirse demek çok iyi alacak.
Emre dönüp dolaşıp buraya geldin mi kazandık kanka.
Kanka geliyorum yavaş yavaş. Kapıyı açıyor musun?
Açık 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 açık.
Ona göre yüzde koş.
Koş. Koş kanka, çok geride çok geride çok geride, bas bas bas.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Çok geride çok geride, koş koş, çok geride.
Koş koş gel.
Hayata yetişemez, bloklama sakın. Sakın bloklama, çık. Kaçtık kaçtık kaçtık, bas. Bas anasını sikeyim. <laughs> Yeter lan. Yeter lan.
Oğlum ben dedim bak.
Ha.
Ya sizin Allah belanızı versin ya. Allah lan.
Beyler göm gibi.
<laughs>
Beyler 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 hepsinden nefret ediyorum beyler.
Oğlum bana.
Beyler hepsinden nefret.